Stüdyomuzda Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Abdullatif Şener bulunuyor. Türkiye büyüyor mu? Memleketin bütçesi konuşuluyor. Bütçe iş demek, aş demek. Bunlar ne anlama geliyor? Memleketin idaresi emin ellerde mi? Tabii muhalefete göre değil, iktidara göre emin ellerde. Konuşacağız, hem oradan hem buradan misafirler ağırlıyoruz. Sayın Abdullatif Şener stüdyomuzda. Günaydın efendim. Günaydın. Hoş geldiniz. Son operasyonları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Bu sefer böyle işte Cübbeli Ahmet Hoca diye bilinen bir zat da bu operasyonlara konu oldu. Önce oradan başlayalım istiyoruz efendim.
Şimdi dikkat ederseniz Türkiye'de bir şeyler oluyor. Aslında dünyada bir şeyler oluyor, bölgemizde bir şeyler oluyor.
Evet.
Ama bunun doğru yorumunu yapmak lazım. Bir kere küresel güçlerle uyumlu olanlar hangi cenahtan olursa olsun, görüntüsü ne olursa olsun itibarı artırılıyor.
Evet.
Ama küresel güçlerle uyum göstermeyenlerin itibarsızlaştırılmasına özel çaba sarf ediliyor. Şimdi bakın, Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Ünlü Hoca ile ilgili iddialar hiç ipe sapa gelir tarafı yok. İddiaların gerçeklerle ilgisi yok. Bir insanın ne yapacağını, ne yapmayacağını bilirsiniz. Yüzüne baktığınız zaman anlarsınız. Şimdi bakıyorsunuz, bilmem evinde bir takım yabancı bir kadına ait pasaport bulunmuş diye gazetelerde, haberlerde okudum. Eğer bu ülkede hukuk varsa, bu ülkede hukuk devleti varsa o evde arama yapan tüm emniyet mensupları hakkında soruşturma açılması lazımdır.
Doğrudur. Vallahi doğru söylüyorsunuz.
Olmaz böyle bir şey.
Yani isterse caninin evinde arama yapsınlar.
Yani Ahmet Hoca'nın çizgisi hanif bir çizgidir.
Onların namusuna emanet edilmiş bir görev anlayışı bu.
Doğru bir çizgidir.
Cübbeli Ahmet Hoca'dan mı bahsediyorsun?
Evet, İslami ölçüleri sağlıklı bir insandır ve dünyaya bakışı, insana bakışı belli bir çizgidedir. Bu çizgi bazılarının hoşuna gitmediği için önce kasetler, masetler falan filan diye ortaya çıkardılar. Ve hatta bu kasetleri kendisine iade etmek için 50 bin lira da kendisinden para istediler. Bunu reddettiği için arkasından ne yapalım? Biliyorsunuz zinayı da bu hükümet serbest bıraktı biliyorsunuz. <laughs> Tayyip Erdoğan yasasına göre Türkiye'de zina yapmak suç değildir. Karşılıklı bir fincan kahve içmeyle zina yapmak arasında hukuken hiçbir fark yoktur. Ve böylesi bir ortamı oluşturan, inşa eden ve Türkiye'ye yerleştiren bu mevcut iktidardır. Ne yapacaklar? Bir yerden içeri atmak için, susturmak için daha doğrusu, susturmak için sonunda organize suç örgütü üyesidir diye, mensubudur diye, organize suç örgütleri ilişkisi vardır diye bir başka yerden bir suç bulaştırmak suretiyle içeri almışlardır ki bunun Doğru olabilme ihtimali asla ve kat'a yoktur. Bakın Karagümrük çetesi dedikleri bilmem işte Ergin kardeşlerden biriyle irtibatı varmış diyor.
Cübbeli Ahmet Hoca'nın mı?
Öyle yazıyorlar. O ilgili kişi, Ergin kardeşlerle o irtibatta dediği kişi dışarıda. Ahmet Hoca içeride. Bu en küçük vicdan sahibi kimsenin evet olmuştur diyeceği bir hadise değildir. Ama şunu dikkat.
Canım Cübbeli Ahmet Hoca'nın ne olduğunu herkes biliyor. Onu savunmak size mi kaldı Abdüllatif Bey?
Şöyle doğruyu her zaman savunacağız. Türkiye'de olup biten hadiseleri insanlar yorumlamasın diye, yorumlamasınlar, yorumlayamasınlar diye her şeyi allak pullak eden bir sistem vardır. Bu sistem iktidarın elinde küresel güçlerin menfaatine uygun bir şekilde işlemektedir. Bak net bir şey söylüyorum. Küresel güçlerin çıkarlarına uygun yaşayan, davranan, konuşan, iş yapan insanlar bu ülkede itibarlılaştırılıyor. Ama buna karşı çıkan insanların itibarı yok edilmeye çalışılıyor. Wikileaks belgelerine bakın. 17 Ocak 2010 tarihli bir ABD kriptosunda ne diyor biliyor musunuz? Biliyorsunuz Türkiye'de bir büyük Taliban operasyonu yapılmıştı. Bu operasyonu yorumluyor ve diyor ki aslında diyor bu şahısların diyor dindar kişiler olduğu biliniyor.
Evet.
Bunlar radikal İslamcılar ama bunların diyor aslında Taliban'la hiçbir ilgileri yok. Bunları itibarsızlaştırmak için Türkiye'de bu operasyon yapılıyor. Ama bu itibarsızlaştırma operasyonu Başbakanın talimatıyla mı yapılıyor yoksa emniyetin kendi inisiyatifi midir? Bu konuda herhangi bir şey söyleyemeyeceğiz diyor. Bu Wikileaks belgelerinde geçen bir kriptodaki ifadeleri söylüyorum ben size. Yani Türkiye'de eğer küresel güçlerle, Siyonist dünya düzeniyle uyumlu değilseniz itibardan gidiyorsunuz, uyumluysanız itibar sahibisiniz. Cübbeli Ahmet Hoca'nın son günlerde yaptığı konuşmaları, hatta ta yıllardır yaptığı konuşmaları herkes bilir. Anti-Amerikanisttir, anti-Siyonisttir, çizgisi düzgündür. Yeri geldiğinde iktidarı tenkit eder, yeri geldiğinde bilmem başka bir yeri tenkit eder. Ama düzgün bir çizgiyi savunduğu için itibarsızlaştırılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Bunun arkasında iktidar olabilir. Bunun arkasında Türkiye'deki mevcut hakim güç olabilir. Onun arkasındaki küresel güçler olabilir. Ama Ahmet Hoca'nın üzerine gidilmiştir. Bakın bir gazete mesela iktidara da uyumlu görünen bir gazete, Akit Gazetesi.
Evet.
Biliyor musunuz? Onun yazarlarından biri Mustafa Kaplan çizgisi işte dinler arası diyalog, Orta Doğu İş Başkanlığı vesaire gibi konuları eleştirildiği için içeri atılmıştır. Bu WikiLeaks belgelerinde geçen o uydurma Taliban operasyonu sırasında içeri atılmıştır. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Anlatmaya çalıştığım şey şu: Türkiye'de bir düzen var. Bu düzen eğer çizginiz doğruysa, milliyse, İslami ise ve bu ülkenin menfaatlerine, bu ülke insanının geleceğine ve istikbaline yarayacak bir çizgi ise sizinle uğraşılıyor, sizi itibarsızlaştırmak için de çaba sarf ediliyor.
Canım Cübbeli Ahmet Hoca kendi kendini itibarsızlaştırdı.
Türkiye...
Yok jet skilere biniyor, yok konuşmalara, magazin programlarına çıkıyor.
Hayır, hayır. Ben bu iddia edilen, isnat edilmeye çalışılan hiçbir şeye inanmıyorum.
O iş başkadır.
Ahmet Hoca ile ilgili yapılan iddiaların hiçbirine inanmıyorum.
Tanır mısınız kendisini?
Hayır, sadece uzaktan, dolaylı olarak televizyondan veya tanınanlarla yani karşılaşmışlığım yok.
Ya bizim gibi televizyondan, gazetelerden.
Ama çizgisini biliyorum, çevresini biliyorum, mensup olduğu kitleyi biliyorum. Hepsini bilmiş ve izlemiş biri olarak ne yapacağını, ne yapmayacağını da bilir ve inanırım. Ama Türkiye'de olup bitenlere baktığım zaman bu yorumu yapıyorum. Bakın, çok basit bir şey.
Evet.
Hani 12 Eylül soruşturulacaktı. Soruşturuldu mu? Fiyasko. Hani 28 Şubat soruşturma açılacaktı askıda. 27 Nisan e-bildirisi nerede? Bu ülkede yapılmış bütün darbeler. Şu anda Türkiye'nin en büyük davası ne? İşte Balyoz'da Ergenekon'da Türkiye'de birileri darbe yapacaktı davası değil mi?
Evet.
Peki yapılmayan davalarla ilgili hapishanelere artık insanlar almaz oldu. Bir büyük dava yapılmayan, yapılma ihtimali olan bir darbelerle ilgili insanlar hapishanededir.
Yapılmayan darbelerle ilgili.
Artık hapishane duvarları almaz oldu. İçeriden tazikle sanki yıkılacak duruma geldi de yapılan darbeleri niye kovalamıyorlar? Nerede 12 Eylül? Nerede 28 Şubat? Nerede 27 Nisan e-bildirisi?
Yapılmış.
Hepsi yapılmış, fiilen gerçekleşmiş. Nerede bunu yapanlar?
Yani 27 Nisan'a bir de cevap verdi hükümet.
Neden?
Yani yapılmamış diyemezsiniz. Mektuptu canım o, internete kondu filan diyemezsiniz. Cevap verdi hükümet. Siz de üyesiydiniz.
Elbette, tabii ben de o hükümetteydim. Cevabi metin hazırlanırken ben de vardım. Birlikte hazırladık onu. Şimdi buradan şunu söylüyorum. Bu 12 Eylül'ü yapanlar ve onun arkasında olanlar, 28 Şubat'ı yapanlar ve arkasında olanlar, 27 Nisan e-bildirisini koyanlar ve arkasında olanlarla bugün hakim iktidar güçleri aynı çizgidedirler.
Bu iddianın kanıtı ne?
Ama kanıtım şu, bakın bu ana çizginin karşısında olanlar Türkiye'de sürekli tasfiye olmaktadırlar.
Kanıtınız ne?
Neden? 28 Şubat'ı hatırlayın.
Erbakan ve Refah çizgisi antisiyonist, milli bir çizgiydi. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle bu milli çizgi tasfiye edilmiştir ama küresel güçlerle işbirliği halinde bir iktidar oluşturulmuştur. Onun için cübbeli itibarsızlaştırılmaya çalışılıyor. Onun için Mahmut Kaplan tasfiye oluyor.